C E Vadi Mikrofonunun on beşinci bölümüyle karşınızdayız. Daha önce dalgasını geçmiştim, gerçek oldu. Programı ben sunuyorum bu haftalık. Birbirinden enteresan sorularımız var. Gerçekten çok keyifli sorular. Ben de merak ediyorum. Bakalım halkımız nasıl bir tepki verecek. Hazırsanız başlayalım. <laughs> Arena of Valor civarında eski savaşlardan kalma ganimetler bulunmuş. Eğer parasız kalsın oradaki ganimetleri bulmaya gider miydin?
Açıkçası pek öldürülmek istemiyorum. O yüzden para için böyle bir şey denemezdim.
Evet, bir konuştu
Fazla para göz çıkarmaz yani. Param olsa da giderdim.
Param olsa da ben alsam.
Yani giderdim diye düşünüyorum. Nerede burası? Türkiye'de mi?
Çin'de.
Çin'de. Çin'e gidemem ki ya. Ne kadar, ne ganimetinden bahsediyoruz burada?
Yüklü altın, savaş ganimeti.
Gidilir aslında bence. Bence gidilir. Evet, giderim. Oraya götürüyor musunuz acaba? Ekipçe falan.
Neden gideyim ki? İnsan kendi kazancı olmadıktan sonra başkasının parasını neylesin?
Aslında bakarsan burada da büyük ganimetler bulunuyor. Ben aslında bu altın işleriyle ilgileniyorum. Tabii bunları kayıt dışı yaparsak sevinirim.
Zaten benim bir tarafım Çinli. Gözlerden de belli olduğu üzere. Anne tarafım Çinli olduğu için giderim, hem orada dedelerimin mezarlarını ziyaret ederim. Hem orada vakit geçiririm insanlarla, akrabalarımla tanışırım. Türk'ün en güzel usulü şudur. Alırım evimi, veririm kiraya, yatarım sonra.
Araba alırım. Spor araba çok severim.
Tabii ki.
Zuka hayvanat bahçesinde acı sopasıyla yetkililere çok sorun çıkarıyormuş. Ama Zuka'ya bir şey yapamıyorlar çünkü pandaları koruma yasası var. Ee, bu konuda yetkililere nasıl bir öneride bulunabilirsin?
Bence kaçsınlar çünkü bir şey yapamayacaklar bence.
Sizce?
Sence de bence.
Sizce de bence.
Ee, sürekli bayıltıcı iğnelerle bayıltıp bir yere kapatabiliriz.
Bunlar kedi kesip yiyor, kedi. Edepsiz şerefsizler.
Pandalara vurmasınlar ya. Pandaları niye şey yapıyorlar yani? Zaten bitiyor hayvan, <laughs> öyle değil mi? Gitsin bambu yesin, şey yapsın. O da niye orada <laughs> geziniyor?
Tükensinler bence.
Ne istiyorsun pandalardan?
Panda zarar veriyor.
Anlattığınız gibi bir durum varsa bence bir şey yapılmalı burada. Hani ya tamam nesli tükensin demiyorum ama pandasını dövmeyen dizini döver.
Agresif ya da sinirli ya da üzgün ya da kırgın biri varsa çevresinde bu pandalar bunu ya da hayvanlar bunu hisseder zaten.
Pandaların neslinin tükendiğine inanmıyorum çünkü ortalıkta bir panda lobisi var. Hayvanat bahçesine bile gitseniz iki tane panda var yani. O zaman onlar niye ölmüyor?
Evet, kilo vermeye yüzde yüz ihtiyacı var. Bir de yanlış beslenmiştir belki de, o yüzden öyle olmuştur. Öbürlerine göre daha fazla kilosu vardır.
Sakın kilo almayın diyorum.
Senin güvendiğin nalların hakkını alırım. Gece yatak odana kadar girerim. Bak ben de öyle delikanlıyım hani.
Lan sen burada bize kelime oyunu mu yapıyorsun?
Bro, uh, Zuka is panda. Yeah. But sweet sweet sweetie panda. Panda is very money acı sopa. It's have acı sopa. Kick the personal. Security zoo. Puh.
If he attack anybody, he, they will shoot him. For poison for uh, one day.
En son ne zaman buff yedin?
Bir üç saniye kadar önce oldu aslında. kırk kilo verdim, bir beş kilo daha vermem konusunda tatlım önümden aldı benim arkadaşım.
Lisedeyken arkadaşlarım.
Kızlar mı?
Evet.
Teklif ediyorum. Benimle evlenir misin?
Bizim Ferhat kızı gördü, dedi Ümit konuş kesin <laughs> senle çıkar falan, gaza getirdi beni.
Sonra?
Ben de gittim kıza konuştum, kız da ters tepki verdi. Sokağın ortasında rezil etti beni.
Buff, buff neydi?
Ne zaman biri tarafından motive edildiniz, gazlandınız?
Dün.
Hangi konuda?
Git şuna bir tane tokat at dediler, attım.
Yani her yerde yenmiyor o buff.
Evet.
Yani arkadaşlarım bana tavsiye ettiler şurada ya, burada ya, orada ya diye. Burada yiyen arkadaşım diyor ki burası daha güzel. Orada yiyen arkadaşım burası daha güzel. Ben daha henüz o lezzete bakamadım yani.
Beni her zaman gazlıyorlar.
Gaza gelme hemen.